Gül'ün başkenti Isparta'da yıllarca çalışmış birisi olarak e, düzenlenen bu ikinci etkinliğe de katılmanın e, onurlu gururunu yaşıyorum. Tabii e, gül için Isparta'da şunu söylüyorlar: gül alırlar, gül satarlar, gülü gülle tartarlar. E, çok önemli e, bir simgedir Isparta için gül. Tabii e, kadim kültürümüzde de peygamber kokusu diye bahsedilir gülden. Bu kadar e, önemli bir e, bitkinin yetiştiriliciliği yapılan bu ürünün Türkiye'de dördüncü sırada Denizli'de yetiştirilmesi de aslında e, çok önemli bir istatistik bilgi. Tamam, belki rakamsal manada çok yüksek rakamlar üretmiyoruz ama Türkiye'de dördüncü sıradayız. Belki rakamsal olarak çok büyük ürün üretmiyoruz ama şunu iddia edebiliriz Sayın Muhtarım. Biz belki Isparta kadar çok üretmiyoruz ama belki de Türkiye'nin en kaliteli gülünü üretiyoruz. Yoksa eğer üretmemiş olsak Isparta'dan buraya kadar Gül Birlik gelip bu ürünlerimizi almak durumuna girmez. Çünkü orada bol miktarda gül var. Belli ki bizim Denizli'deki gül aromamız, gül yağındaki oranımız, gül suyundaki kalitemiz Isparta'dan daha kaliteli olduğu için büyük ihtimalle ondan dolayı ilgi gösteriyorlar. Çünkü navlun ücretlerinin, lojistiğin bu kadar yüksek olduğu bu dönemde eğer hala bizim gülümüze ilgi varsa bundan dolayı biz mutlu olmalıyız. Tam tersine küçültmek değil, büyütmekle ilgili bir çaba göstermeliyiz diye düşünüyorum. Denizli bin dekar civarında bir alanda gül yetiştiriyor ve yaklaşık iki yüz ton kadar da bir gülümüz var. İnşallah e, biz Kekik'te bir programdaydık sabah. Kekiğin dünyadaki yüzde yetmiş beşini biz Denizli olarak üretiyoruz. Tıbbi ıtri bitkilerde istiyoruz ki Denizli bir merkez olsun. Ürün ihtisas borsalarını kuralım. Sadece Kekik'te değil, Kekik'te, Lavanta'da, Adaçayı'nda, Anason'da, Gül'de.
Herkesin bu topraklara sorumluluğu var. Bizlerin, benim kaymakam olarak sizlerin kendi ünvanlarınız e, doğrultusunda herkesin bu topraklara bir sorumluluğu var. Biz bu sorumluluğun farkındayız. Başladığımız günle bitireceğimiz gün arasında bir fark oluşması için elimizden geleni yapıyoruz. Sizlerin de elinden geleni yaptığı için sizlere teşekkür ediyorum. Gülle ilgili, çardakla ilgili, söğütle ilgili çok güzel çalışmalara ihtiyacım var. Kekikle ilgili keza yine öyle şekil, o şekilde bugün deri peyniri ve e, kilimle ilgili o kilimin kalitesini göstermek için Gül'ün, Sayın Müdürümün dediği gibi evet Isparta'da gül üretiliyor. Evet burada e, dördüncü demiştiniz değil mi Sayın Müdürüm? Dördüncü demiştiniz. Şimdi bize evet dördüncü sırada olabiliriz. Ama e, Gül Birlik'teki buradaki üyemiz de aynı şekilde beni destekleyecektir. Şu an Isparta Çardak'ın, Söğüt'ün gülünü o kadar istiyor ki.
Neden istiyor? Yani bu ikinci kalite, üçüncü kalite olsa bu kadar bu çaba, bu kadar istek ve bu kadar e, vatandaşı kazanma gayreti olur mu? Hayır. Emin olun bizimkisi Isparta'dan daha güzel.
Kıvıracak, kıvıracak. Şöyle kıvıracak. Şöyle bak. Şöyle tutun ya bak, şöyle. Evet, çok basit. Çünkü on dokuz ilçe, işte altı yüz küsur tane mahalle, her bir mahallede ikişer tane, üçer tane ürün dediği zaman iki bin üç yüz tane ürün.
Hiç bozmuyoruz. Bir tane de telefondan alacağım.